Almanya'da önümüzdeki hafta sıcaklıklar hızla artarak bahar havası yaşanacak. Çarşamba günden itibaren 14 dereceyi bulacak sıcaklıklar. Hafta sonu da bazı bölgelerde 20 dereceye kadar çıkacak. Önümüzdeki hafta sıcaklıkların mevsim normallerinin oldukça üzerine çıkmasıyla birlikte Almanya genelinde bir bahar havası hakim olacak. Yüksek basınç sisteminin etkisiyle sadece sıcaklıklar artmakla kalmayacak, aynı zamanda bol güneşli günler de kapıda. Meteorolojiye göre bir bölgede sıcaklıklar 3 gün üst üste mevsim normallerinin en az 5 derece üzerinde seyrettiğinde sıcak hava dalgası olarak adlandırılıyor. Yapılan son tahminler Almanya'nın önümüzdeki hafta bu tanıma uyacağını gösteriyor. Çünkü sıcaklıklar ortalamanın 6 derece üzerine çıkacak. Önümüzdeki hafta sadece sıcaklık artışı değil, aynı zamanda çöl tozları da Almanya'nın gündeminde olacak. Kuzey Afrika'dan taşınabilecek Sahra tozu havanın genel yapısını etkileyebilir ve gökyüzünde hafif bir bulanıklık oluşturabilir. Bu durum özellikle alerjisi olanlar için dikkat edilmesi gereken bir faktör olarak dikkat çekiyor. Bu sıra dışı hava koşullarının arkasındaysa Avrupa üzerinde güçlenen yüksek basınç sistemi bulunuyor. Bu sistem sıcak hava kütlelerini kuzeye taşıyarak Almanya'nın birçok bölgesinde erken bahar havası yaşanmasına neden olacak. Önümüzdeki günlerde sıcaklıkların nasıl seyredeceği ve Sahra tozlarının etkisinin ne ölçüde hissedileceği meteoroloji uzmanları tarafından yakından takip ediliyor. Yeni haberlerde görüşmek üzere, hoşça kalın.